Arkadaşlar, bugün üzgün bir haberle karşınızdayım. Mobilleri sildim. Minecraft'ı sildim. Haritalar gitmedi ama geri yükleyemiyorum. Yorumlarda U R L'yi açacak uygulama diyor. Bakın kopya yapıyoruz. Kesinlikle yazıyor arkadaşlar. Şu altta hemen yazıyor ya bak, U R L'yi açacak uygulama olmadı. Onu lütfen yorumlarda söyleyin, nasıl açacağım o ne? Hep aramaya çalıştım. Haritalar gitmemiştir ama şunlardan biri olması lazım. Tarayıcı yakın. Yorumlarda söylerseniz çok mutlu olurum. Şu an çok üzüleceğim. Minecraft'ın ikisi de gitti. Ciddiyim gitti. Haritalar falan silinmiyor, onu biliyorum, ondan Allah'tan iyi de. O, o zaman zaten Allah ağlardım. Silinmiyor, hiçbir şey silinmiyor ama Minecraft silindi. Gaza geldim, sildim. Niye sildim diye sorarsanız bir tane oyun var. Öyle güzel oyun ki. Yani nasıl açacağım onu söylerseniz mutlu olurum. Evet.